Değerli ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Değerli arkadaşlar, tek bir konuya odaklanan kısa bir basın açıklamasını yapmak üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Konunun aciliyeti ve önemi sebebiyle bu konuya özellikle ağırlık vererek inşallah toplantımızı gerçekleştireceğiz. Hepinizin bildiği gibi 7 Ekim 2023 tarihinden başlamak üzere 100 yılın, belki de 100 yılların en ağır bombardımanını, en büyük katliamını Gazze'de İsrail terör kabinesi, terörist İsrail gerçekleştirdi ve 50 binden fazla, bazı rivayetlere göre 70 binden fazla kadın, çocuk, yaşlı demeden sivili katletti, öldürdü. Dünyanın gözleri önünde canavarca saldırılar gerçekleştirdi. Bunları gerçekleştiren terör rejiminin başbakanı Netanyahu Amerika ziyaretinde biliyorsunuz tarihin çok talihsiz anlarına şahitlik etmemize sebep oldu. Burada Trump'la görüşmesi ve arkasından yaptıkları basın toplantısında Trump'ın açıklamaları gerçekten de tarihin en talihsiz açıklamaları olarak nitelendirilebilecek açıklamalardır. İsrail terör kabinesinin başında tarihin en acımasız soykırımlarından bir tanesine imzasını atarak yüzyılın canisi, yüzyılın Hitler'i haline gelen Netanyahu, soykırım ve savaş suçlarına ilk günden itibaren ortak ettiği Amerika'dan yeni seçilen Başkan Donald Trump döneminde de en büyük desteği görmeye devam ediyor. Amerikan yönetimi kurulduğu günden itibaren bugüne kadar olduğu gibi bugün de Siyonist rejime hamilik yapmaya devam ediyor. Netanyahu'nun Amerika ziyaretinde bir kez daha görüldü ki Amerika Birleşik Devletleri İsrail için kurulmuştur. Amerika Birleşik Devletleri Siyonizm için vardır ve arz-ı mevut olarak adlandırılan Siyonist işgal planlarının hayata geçirilmesi için kurulmuş bir devlettir. Bunu Trump'ın açıklamalarıyla Netanyahu'nun son yapmış olduğu ziyarette açık bir şekilde gördük. Terör ve savaş suçlusu katil terörist Netanyahu'nun Amerika ziyaretinde gördük ki Amerika'nın yeni başkanı Donald Trump her ne kadar Grönland'dan, Meksika'dan, Kanada'dan, Panama'dan söz ederse etsin, bunların hepsi göz boyama içindir ve asıl amaç Panama'nın işgalinden söz edilirken Gazze'nin işgal edilmesidir. Meksika körfezinden bahsederken Gazze şeridini İsrail sahiline çevirmektir. Grönland'ı işgalden söz ederken Filistinlilerin binlerce yıllık yurdu olan Gazze topraklarını bu coğrafyaya sonradan gelen Siyonist göçmenlere açmaktan, onları Gazze'deki Filistin topraklarına yerleştirmekten aslında bahsetmektedir. Asıl amacın bu olduğu Trump'ın yapmış olduğu son açıklamalarla net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Trump'ın birinci başkanlık döneminde Amerika her zaman olduğundan daha da fazla bir şekilde Siyonizmin emrindeydi, Siyonizme hizmet etti. Biliyorsunuz Trump'ın başkanlık döneminde, bir önceki başkanlık döneminde uluslararası hukuka aykırı bir şekilde Kudüs İsrail'in başkenti olarak ilan edildi ve Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğini, İsrail Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıdı. Trump şimdi ikinci başkanlık döneminde de İsrail'in emrinde olduğunu, Siyonizmin kölesi olduğunu daha ilk günden açık bir şekilde göstermiştir. Donald Trump katil Netanyahu'yu kabulünde sarf ettiği cümlelerle tarihin en derin kırılma anlarından bir tanesini başlatmış oldu. İsrail'in katliam şakşakçısı Trump, Gazze'yi Amerika olarak biz devralacağız diyor. Gazze'lileri Ürdün'e ve Mısır'a göndereceğiz diyor. Gazze'ye dünya vatandaşlarını yerleştireceğiz diyor. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ve Ürdün Kralı Abdullah'a da buradaki Gazze'lileri kabul etmesi gerektiğini ifade ediyor. Trump, Gazze artık bir Amerikan toprağı olacak diyor. Biz biliyoruz ki Gazze'ye İsrailli işgalciler yerleştirilecek. Filistinlilerin yurdu Siyonist Yahudilere yurt olarak verilecek. Katliamın şakşakçısı, Siyonizmin kölesi Donald Trump bu planı açık bir şekilde ifşa etti. Hiç utanmadan, sıkılmadan, çekinmeden bütün dünya kamuoyuyla paylaştı. Bütün bunlar Büyük İsrail planının yürümeye devam edeceğini, Trump'ın diğer Amerikan başkanları gibi, aynen Biden ve diğerleri gibi Siyonizmin emrinde olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Gazze'lileri kabul etmesi için Mısır ve Ürdün tehdit altındadır. Susması ve sürece karşı çıkmaması için Türkiye ve Suudi Arabistan baskı altındadır. Ateşkes oldu, savaş bitiyor, kötü günler geride kaldı diye sevinç naraları atanlara uyanın, uykudan uyanın diyoruz. Kötü günler geride kaldı, evet, en kötü günler kapıdadır. Ateşkes Gazze'lilerin gözyaşı dinsin diye değil, Amerikan işgali başlasın diye yapılmıştır. Trump'ın bu açıklamaları, bu ifşaları bu gerçeği açık bir şekilde ortaya koymaktadır.
İsrail rehinelerini geri aldıktan sonra savaş ve işgal acımasız bir şekilde tekrardan devam edecek. Asırlardır yürüttükleri Büyük İsrail planı sürdürülmeye devam edecektir. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yeniden Refah Partisi olarak ve bu konuda aslında 85 milyon milletimizin de sesi ve soluğu olarak sesleniyoruz. Nerede kaldı uluslararası hukuk? Nerede kaldı insan hakları? Batsın sizin medeniyetiniz, soykırıma sessiz kalan medeniyetiniz batsın. İşgale sessiz kalan medeniyetiniz batsın. Milyonlarca masumu silah zoruyla göçe ve ölüme zorlayan zorbalığınız batsın diyor. İşte Batı medeniyeti dedikleri budur. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin gerçek yüzü budur. İle vermek için bu planları yürütüyorlar. Birleşmiş Milletler'in Aciz Genel Sekreteri Antonio Guterres, Gazze'de yaşayan Filistinlilerin zorla yurtlarından çıkarılması uluslararası hukuka aykırıdır diyor. Diyor ama hiçbir yaptırım ortaya koymuyor. İsrail'le ilgili her konuda her zaman olduğu gibi sadece konuşmaya devam ediyor. Birleşmiş Milletler de New York'ta Siyonist Amerikan yönetiminin elinde adeta esir durumda. Amerika'da Demokrat Parti Maryland Senatörü Chris Van Hollen, The Guardian'da çıkan yorumunda Trump ve Netanyahu'nun bu planı Filistin halkının varlığını hedef alan bir saldırıdır. 2 milyon Filistinlinin sürülmesi bir etnik temizliktir. İki devletli çözüm planına ihanettir diyor. Çin hükümeti Amerika ve İsrail'in bu açıklamalarının, bu planlarının asla kabul edilemeyeceğini ifade ediyor. Dünya kamuoyunda da ciddi tepkiler ortaya çıkıyor. Peki bizim hükümetimiz bu konuda ne diyor? Türkiye ne diyor ve ne yapıyor? Asıl önemli olan konu da budur. Bölgenin kaderini ve haritasını değiştirecek olan bu Siyonist işgal planı karşısında bütün hepimizin gözü önünde açık açık yürütülen Büyük İsrail planı karşısında Türkiye ne diyor, ne yapıyor ve nerede duruyor? Artık mızrak çuvala sığmıyor. Trump işgal planını açıklamıştır ve katil Netanyahu'nun da bu açıklamalar karşısında ağzı kulaklarındadır. Peki biz Türkiye olarak ne yapacağız? Olan bitene seyirci mi kalacağız? Bazı cılız açıklamalarla mı yetineceğiz? Yoksa bize yakışan şekilde aksiyon alıp adım mı atacağız? Açık ve net bir şekilde çağrımızı yapıyorum. Trump mazlıktır. Bu saldırgan ve Siyonist yaklaşım karşısında Türkiye'deki tüm Amerikan üslerini ve radarlarını bugünden tezi yok kapatmamız gereklidir. İsrail'e petrol başta olmak üzere tüm ticari ve stratejik sevkiyatları mutlaka ama mutlaka kesmemiz gereklidir. İsrail'le tüm diplomatik ilişkileri sıfırlamamız gereklidir.
D8 üyesi ülkelerin ve tüm Müslüman ülkelerin ayağa kalkması ve bu küstah Siyonist yaklaşım karşısında yaptırımlar ortaya koyması gereklidir. Bunların ortaya konulabilmesi için de Türkiye'nin gerekli diplomatik girişimleri başlatması gereklidir. Trump'ın tehditlerine asla kulak asılmamalı, zulüm, işgal ve Büyük İsrail planı karşısında, bu Siyonist küstahlık karşısında konuşmak yerine adım atılması gereklidir. Özellikle de Müslüman ülkelerin sahip olduğu doğalgaz gibi, petrol gibi, su gibi stratejik varlıkların bu plan karşısında bir yaptırım gücü olarak kullanılması, bunun sağlanabilmesi için de Türkiye'nin gerekli girişimleri yapması gereklidir. Filistin, Filistinlilerindir diyoruz. Zafer Filistinlilerin olacaktır ve zafer yakındır diyoruz. Ve Siyonizme, İsrail'e ve onun işbirlikçilerine de yeniden Refah Partisi olarak sesleniyoruz. Bu adımları atarken bir kez daha düşünün. Çünkü bütün İslam alemi en kısa zamanda ayağa kalkacak, bu gereken yaptırımları uygulayacak ve bu planlarınızın hepsi de inşallah suya düşecektir. Bu vesileyle bu önemli konuyla ilgili açıklamalarımızı burada sona erdiriyoruz. Bütün basın mensuplarına, aziz milletimizin kıymetli evlatlarına ve misafirlerimize bir kez daha teşekkürler ediyoruz. Toplantımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Çok teşekkür ederim.